Hiçbir stratejik planın, programın, ittifakın aparatı değildir. Anahtar Parti Türk milletinin A planıdır. A takımı olan kadrosunu A milli takım gibi memleketin A planı olacak şekilde, Türk milletine müstakil bir yol açacak şekilde tek başına temsil iradesi ve kastındadır. Anahtar Parti Cumhurbaşkanlığı başta olmak üzere devletin bütün hizmet makamlarına taliptir. Yavuz Ağıralioğlu ve arkadaşları devletin bütün hizmet makamlarına taliptir, Cumhurbaşkanlığı dahil. Nöbet gibi görürüz siyaseti. Bu nöbet siyasetinde ben ülküsünün mürüvvetini görememişlerin, dindarlığın övüncü olması için Tayyip Bey'e oy vermişlerin, 23 yıldır medeniyet hayali kurmuşların, muhafazakarlığın, mukaddesatçılığın övüncü olsun, hazine dolsun, adalet yerini bulsun diye beklemişlerin de mesuliyetini omuzuma alarak Cumhuriyeti halkla buluşturabilen, devleti adaletle kalkındırabilen, milleti milliyetçi bir hareketle yeniden yüzyıla, yeni yüzyıla imkanla doğrultabilen, iyiliği, devayı, huzuru, saadeti sağlayalım diye memleketin kilitlenmiş bütün sorunlarına anahtar olabilen bir iradenin Cumhurbaşkanlığı iradesini taşıyorum. Nöbet yerindeyim. Nöbet yerinden Türk milletine sesleniyorum. Cumhurbaşkanından sonra kalana, Devlet Bey'den sonra ne kalıyorsa kalana talibim. Borca talibim, derde talibim, çözemediğinize talibim. Yıktığınızı onarmaya, kırdığınızı toparlamaya, böldüğünüzü birleştirmeye, ayırdığınızı bir ve beraber etmeye talibim. Boşalttığınızı doldurmaya, uyuyup da geçeni, geleni geçeni kontrolsüz hale getirip yük ettikleriniz dahil kontrol edip beklemeye. Ben bu memleketi yeniden 85 milyon bir ve beraber etmeye talibim. Partili olanların değil, ay yıldızlı al bayrağı ben de bağlıyım diyen herkese hizmet etmeye talibim. Sünniye değil, Aleviye değil, Kürt'e değil, Türkmen'e değil, Boşnağa, Arnavut'a, Gürcü'ye böyle saya saya bölüp parçaladığınız milleti Türk milleti olarak sarıp sarmalamaya ve onlara hizmet etmeye talibim. Ortaklaştırdığınız tapuya değil, ortak tapu diye sayıp huzursuz ettiklerinize değil, bölünmez bir tapuyla Türk milletine ait iradeyi temsil etmeye talibim. Ordusu güçlü, hazinesi dolu, parası itibarlı, pasaportu itibarlı bir ülkeyi ayağa kaldırmaya talibim. Yunanistan'ın şımarıklığına, Rumların azgınlığına,